Saatlerimiz sekiz, ara sonrasında ikinci bölümle devam ediyoruz. Yeni bir güne gecenin sıcak başlığıyla başlayacağız. Yeni saati İsrail anlaşmayı bozdu ve yine Gazze şeridinde sivilleri hedef aldı. İlk belirlemelere göre iki yüzden fazla Gazze'li hayatını kaybetti. Soykırımcı İsrail Gazze şeridine yeniden geniş çaplı saldırı başlattı. İsrail Gazze'ye en az otuz beş hava saldırısı düzenledi. Filistin Acil Servisi hava saldırılarında en az iki yüz kişinin hayatını kaybettiğini, onlarca kişinin yaralandığını duyurdu. İsrail ordusu İç Cephe Komutanlığı Gazze şeridi çevresindeki okullarda eğitime ara verildiğini ve çiftçilerin yanı sıra yakın yerlerde çalışmasına izin verilmeyeceğini duyurdu. Gazze Saray, e, Beyaz Saray'da soykırımcı İsrail'in Gazze'ye saldırı başlatmadan önce kendilerine danıştıklarını duyurdu. Hamas, İsrail'in tek taraflı olarak ateşkesi sona erdirdiğini açıkladı. Hamas'ın üst düzey güvenlik yetkilisi Mahmut Ebu Vafta da saldırılarda hayatını kaybetti. Hamas, Arap ülkeleri ve İslam İşbirliği Teşkilatı'nın sorumluluklarını yerine getirerek Filistin halkının yanında yer alarak Gazze şeridine dayatılan ablukayı kırmaları talebinde bulundu. Ayrıca Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne de acil toplanma çağrısı yapıldı. Ve terör güvenlik uzmanı İbrahim Keleş canlı yayında konuğumuz. İbrahim Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hayırlı sabahlar. Hoş bulduk.
Arada İbrahim Bey bir virgül koyalım. Uluslararası İlişkiler uzmanı İsmail Cingöz de canlı yayınımıza katıldı. İsmail Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. İyi yayınlar diliyorum. İbrahim hocama da selamlarımı gönderiyorum.
Teşekkürler. Buyurun İbrahim Bey, kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Peki İsmail Bey, şunu sormak isterim. Özellikle şimdi baktığımızda Trump yönetiminin geldiğinde, özellikle seçim döneminde Donald Trump'ın vurgusu savaşları bitirme üzerineydi. Ama ilginçtir ki seçimden sonra Biden döneminde verilmeyen o sığınak delici bir tonluk bombaların da verildiğine şahit olduk. E, dolayısıyla aslında sürecin işleyişine baktığımızda her ne kadar savaşı bitirmek için geliyorum, savaşları bitirmek için iktidara geleceğim diyen bir Trump varken sonrasında uygulamaları aslında söylemlerinin tam tersi niteliğinde ve tehditlerle dolu bir gündemi var, bir ajandası var. İran'ı da tehdit etti. Sana'ya düzenlemiş olduğu saldırı gündemde. E, dolayısıyla şimdi bu peş peşe gelen olaylara baktığımızda Orta Doğu'da yeni bir süreç mi başlıyor acaba? Nasıl okumak lazım?
Şimdi e, öncelikle e, Gazze'deki şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara şifalar diliyorum ve İslam İşbirliği Teşkilatı üyelerinde de bir an önce toplanarak bununla ilgili tepki vermelerini diliyor ve bekliyorum. E, öncelikle şunu belirteyim ki e, Halil Hocam, e, Amerika Birleşik Devletleri başkanları müesses nizamın hiyerarşik sırasında resmi olmamakla beraber onlarda bir düzen var ve başkan altıncı sırada.
Evet.
Müesses nizamın yukarısındaki yapılanmaların aldığı, alacağı e, kararları başkanlar uygulamakla görevlidirler.
Evet.
Uygulamayan başkanlar Kennedy örneğinde olduğu gibi bertaraf edilirler. Ve Donald Trump da böyle e, Biden nedeniyle, Biden'ın sağlık problemleri başta olmak üzere bazı problemler nedeniyle bir şekliyle gelmesi gereken bir başkan olaraktan e, ele alındığını düşünüyorum. Çünkü Biden tekrar...
İsmail Bey, aslında çok önemli bir noktaya değindiniz aslında. Donald Trump da bugüne işaret etmişti. Kennedy suikastı ile ilgili belgeleri açıklayacağını, ama kendisinin de seçim döneminde ucuz kurtulduğu bir saldırı vardı.
Evet.
Yani korkutma amacıyla herhalde kulağını sıyıracak bir saldırı düzenlenmez. Yani orada da ciddi anlamda Donald Trump'ı ortadan kaldırma üzerine bir aslında saldırıydı. Bu da anladığımız kadarıyla Trump tarafından herhalde kendisine verilen mesajı doğru olarak algıladığını da söyleyelim, bir parantez olarak bu bilgiyi de hatırlatmak istedim.
Evet. E, şimdi Donald Trump'ın kulağından vurulma anını böyle nanosaniyelerle yavaş yavaş e, sararsak esasında tam alnının ortasından ya da tam suratının ortasından vurulmak üzere nişan alındığını görüyoruz. Hı hı. Ve nanosaniyede başını çevirmekle birlikte kurtuluyor esasında. Ve kendisi de Kennedy örneğinde olduğu gibi bazı şeyleri ifşa edeceği konusunda tehdit etti aklı sıra ama tehdide karşı çok sert bir cevap da gördü. Çünkü müesses nizam Amerika'da böyle işler. Ee, daha önce birçok başkan vuruldu, kimisi yaralı kurtuldu, kimisi e, öldürüldü. Ve müesses nizam e, burada e, İsrail'in e, arzu mevte göre hareket etmesi konusunda Donald Trump'a mesajını verdi esasında. Hı hı. Hatırlarsınız seçim döneminde Biden e, Trump'ı, Trump Biden'ı birbirleriyle İsrail'i sevmemekle suçlamışlardı.
Evet, evet.
Böyle bir durum var. Dolayısıyla şunu da belirtelim, Amerika Birleşik Devletleri'nde e, bazı nüfus kayıtlarına baktığımız zaman kaynaklar ne derece doğru, tabii ki Amerika'nın kaynakları e, baktığımız zaman kaynakları tabii ki ihtiyatlı yaklaşmak lazım ama genel manada çok da gizli değil. Amerika'da Yahudi nüfusun yüzde altı yedi bandında olduğunu görüyoruz ve ancak yüzde altı yedi bandındaki nüfus E, Amerika'da yirmi beş otuz milyona tekamül ediyor. Ama devlet kademesindeki yönetimde bütün eyaletler kapsamında ve bütün devlet kademelerinde yüzde ellinin üzerinde varlar. Temsilciler Meclisi buna dahil. Yani e, Amerika'nın yüzde altı yedi bandındaki Yahudi nüfus üç yüz kırk milyonluk Amerika Birleşik Devletleri'ni yönetiyorlar ve başkanlar bunlara bir nevi muhtaçlar. Ve müesses nizam da var ayrıca. Küresel manada bir yapılanma var Yahudiler arasında. Yani Ermeni diasporası genelde bilinir ama Yahudi diasporası da çok daha güçlüdür esasında.
Evet.
Para da onlarda, güç de onlarda. Ve Donald Trump'a gerekli mesajlar verildi. Ve e, bir şey yapıldı. Yani güzelleme diyelim biz buna Türkçe tabirle. Donald Trump ben savaş başlatmayan bir başkan olacağım, olanları da bitireceğim dedi ve e, ne dedi? Ukrayna-Rusya savaşını ben yirmi dört saatte bitirebilirim dedi. Ama başkan olduktan sonra ilk yaptığı açıklamalardan bir tanesi yüz güne tekamül edecek bir yelpazeye ihtiyacım var, zaman yelpazesine dedi. Şu anda onda da çıkmazları var. Yani e, başkanlar farklı kararlar alıyor ama burada esas görev, az önce ben programa bağlamadan önce e, İbrahim Hocam'ı e, dinledim. İslam İşbirliği Teşkilatı'na vurgu yaptı. <clears throat> Burada İslam İşbirliği Teşkilatı üyeleri elli yedi tane ülkeden oluşmakta. Ve bu başkan e, İslam İşbirliği Teşkilatı e, bir şekliyle e, çoğunluğu genel olarak baktığımız zaman e, krallık ya da prenslik şekliyle yönetilmekte. Ve bunlar e, üstü kapalı tehdit vari olarak demokrasinin kılıcı gibi e, küresel nizamın adeta emrinde olduklarını söyleyebiliriz. Alternatifleri var. Bizim nizamımıza uymazsanız bir darbeyle sizi çok rahat devirebiliriz. Bir iç karışıklıkla sizi çok rahat alaşağı edebiliriz gibi. Hatırlarsanız yani Arap Baharı olayları Tunus'ta başladığında çok kısa bir sürede bütün Orta Doğu'ya yayıldı neredeyse. Hı hı. Çünkü etnik, mezhepsel, demografik nedenlerle her bir e, yumuşak karnı var bu coğrafyanın. Ve e, etnik, mezhepsel, dini konular genelde sorgulanmazlar. İşte o e, yapılanmaları yöneten proxy e, küçük cemaatlerin liderlerinin elinde tutan Amerika ya da İsrail ya da işte dış kuvvetler çok rahat halkı sokağa dökebilmekte ve çok rahat da darbelerle yönetim değiştirilebilmekte. Bunu da çok iyi bilmekte. Özellikle İbrahim Hocam ne dedi az önce? Ee, Su, e, Suudi Arabistan bizim Filistin sorunumuz yok dedi. Çünkü öyle dedirttirdiler daha doğrusu. Yani derlerse üç yüze yakın prens var Suudi Arabistan'da. İlla ki birine birine darbeyi çok rahat yaptırabilirler. Bu nedenle İslam İşbirliği Teşkilatı maalesef ki artık özüne dönmeli. Bu mezhepsel, üst, mezhepler üstü düşünerekten bir birlik ve beraberliği oluşturamadığı müddetçe dünyanın her yerinde e, İslam unsuru hep sıkıntı yaşarlar. Bugün Doğu Türkistan'dan asla kimse bahsetmiyor. Myanmar'da yaşanan katliamlar çok da dile getirilmedi. Bosna aynı şekilde.
Yani biz e, Birleşmiş Milletler'den ya da Avrupa'daki cem, cemaatlerden, Avrupa'daki yapılanmalardan niye medet umalım? elli yedi tane İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi bugün bir tuşa basmayla ya, yirmi dört saatte küresel sistemi kilitleyebilecek imkan ve kabiliyetlere sahipler. Ancak maalesef ki bunu bir şekilde işte yumuşak karnılar dediğimiz hassas taraflarından dolayı iktidarı kaybederiz endişesiyle buna bir türlü e, cevaz vermiyorlar. Ve burada Filistin'in adeta sesi pozisyonda olan, e, uluslararası camiaya duymaya çalışan yegane ülke Türkiye. Ve bunun da kıymeti bilinmeli.
Evet.
E, peki Gazze neden önemli? Gazze'nin şöyle bir özelliği var. Hocam yani Gazze'nin bir kere Doğu Akdeniz havzasında olması nedeniyle tespit edilmiş verilere göre Doğu Akdeniz havzasında sadece Türkiye'nin payına düşen e, bu iki bin yirmi yirmi iki rakamları e, sadece Türkiye'nin payına düşen doğalgazın mevcut tüketimimizle birlikte Türkiye'ye beş yüz yetmiş bir, beş yüz yetmiş bir yıl yetecek bir pay olduğu e, zikrediliyor mevcut tespitlere göre ki daha tespit edilmeyen yataklar var. Peki diğer bir konu nedir? Ee, orada Kızıldeniz ve Süveyş Kanalı'na hakimiyeti söz konusu. Ve Kızıl, e, Kızıldeniz bugün dünya küresel ticaretinin yüzde on beşini oluşturmakta ki bu çok ciddi bir rakam. Yani yüzde on beş deyince küçük bir dilim gibi görünmesin. Küresel sistemin küresel ticaretin yüzde on beşini oluşturmakta bu. Ve Süveyş Kanalı'nda orada hakimiyet kuracak olan yer Gazze şerididir. Ve e, şu da var, Netanyahu hükümeti e, şeyden önce, iki bin yirmi üçteki Gazze olaylarından kısa bir süre önce e, İsrail limanlarını, Hayfa limanını Çin'e kiraladığı yönde bir istihbari bilgiler var. Ve bunu da Amerika Birleşik Devletleri o zamanki e, yönetimi e, Netanyahu'ya çok sert tepki verdiği ve e, Hayfa limanının Doğu Akdeniz'deki Akdeniz, Amerika Birleşik Devletleri'nin altıncı filosunun bakım, onarım ve sığınma limanı olduğunu hatırdan çıkartmayalım.
Evet.
Eğer orayı Çin'in kontrol altına alırsa ve kira adıyla oraya yerleşirse altıncı filonun dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin silahlı kuvvetlerinin gizli bilgilerine rahatlıkla e, casusluk faaliyetleriyle erişilebilme imkanı ve kabiliyetleri var. Buradan da hareketle Netanyahu'nun Amerika'ya Gazze şeridinde size bir liman daha inşa edebiliriz diyerekten o, arayı bulmaya çalıştığını hatırdan çıkartmayalım. Orada hemen tırnak içerisinde Gazze şeridinde çatışmalar ve soykırım katliamlar devam ederken Amerika Birleşik Devletleri ne dedi? Biz oraya bir liman yaparak e, yardımların, insani yardımların bizim inşa edeceğimiz liman üzerinden Filistinlilere, Gazze'li Filistinlilere ulaştırabiliriz dediğini hatırlayalım.
Evet.
İşte bunun da amacı e, Hayfa Limanı, alternatif limanın nüvesini, e, sıçrama tahtasını temelini atma için bir girişim olduğunu da unutmayalım.
Peki. Peki.
Bir diğer husus ise e, İsrail'in uzun bir süredir Ben Gurion diye bir projesi var. Gazze e, şeye e, Orada Kızıldeniz'den alternatif bir Süveyş kanalına alternatif sağdan bir paralel hatır, hatır, haritayı açarsak sağdan bir paralel bir kanal ile e, Gazze şeridi ile Mısır'ın arasında karasal bağlantının kesilmesi hedefi var. Kanal ile. O kanallar Mısır'la hattı keserlerse işte Mısır'dan gelen o tüneller, e, tüneller yardımıyla gelecek olan yardımların kesilmesi için çok rahat bir proje. Adı da nedir? İşte e, oradaki kanala alternatif bir kanal ile ileride tıkanırsa diye, hatırlayın geçen yıl orada bir gemi arıza yaptığı bahanesiyle Süveyş kanalı bir süre kapatıldı.
Evet, evet.
Bunu da gözdağı verildi. Yani bizim buradaki Ben Gurion e, kanalına ihtiyacımızın olduğunu, bakın küresel ticaretin kesilmemesi için ihtiyacımız vardır diye bir empoze de edildiğini yine hatırlayalım. Ve buraya da Amerika Birleşik Devletleri yerleşmek istiyor. Amerika Birleşik Devletleri adıyla küresel Yahudi sisteminin, müessesat nizamın e, oraya yerleşme hedefi olduğunu da e, yine hatırlayalım. Yani böyle adım adım e, taşları yan yana koyduğumuz zaman burası e, Amerika için, İsrail için, Büyük İsrail projesiyle ben, e, Arz-ı Mevut için ne kadar önemli olduğunu onlar açısından e, görüyoruz.
Hı hı. Peki, peki.
Ve maalesef ki işte yine aynı şeye geliyoruz. elli yedi tane İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi bunu bir türlü görmek istemiyor diyelim artık.
Peki.
Görmemeleri imkansız. Görmek istemiyorlar çünkü koltuk tatlı geliyor.
Peki, peki İsmail Bey. Hı hı. Peki. Şimdi e, baktığımızda bir diğer önemli mesele İsmail Bey şu konu. Evet, Türkiye'nin gücünden, bölgedeki varlığından bahsediyoruz ama bir taraftan da e, Suriye özelinde konuştuk ama hemen yanı başındaki Lübnan'ı da konuşmak lazım. Gazze'ye bir saldırı başlamıştı on beş ay süren ve ara ara yine Lübnan'ın hedef alındığını da gördük. Ve hala Suriye'den farklı olarak Lübnan'da işlerin karışık olduğunu söyleyebiliriz. Hizbullah'ın etkinliği de söz konusu. Suriye'de durum bu anlamda biraz daha farklılaştı. Şimdi İsrail'in bu saldırılarını konuşuyoruz ama bu saldırılarla birlikte yanı başındaki ülkelere hedef aldığını da söyledik. Lübnan'la ilgili durum sizce nereye evrilir bu süreçten sonra?
Şimdi <clears throat> Lübnan Hizbullah'ı diyebildiğimiz proxy kuvvetin liderleri e, geçen yıl birer birer şehit edildiler. İsrail tarafından nokta operasyonlarla adeta e, liderleri bertaraf edildi maalesef. Ancak e, Hizbul, Lübnan Hizbullah'ı yapı itibariyle dinamik bir yapıya sahip. Bununla beraber kendisini çok çabuk e, toparlayabilecek imkan ve kabiliyetlere sahip olduğunu da biliyoruz. Ancak e, Lübnan Hizbullah'ının e, İran tarafından desteğinin kesilmesi e, ciddi manada toparlanmalarına e, engel olan bir husus olarak öne çıkmakta. E, şimdi yine e, bir istihbari bilgi e, paylaşacağım. Bunu ben daha önce birkaç kanalda bahsettim.
Mayıs iki bin yirmi dörtte e, İran ile e, İsrail'in, e, düzeltiyorum, İran ile Amerika Birleşik Devletleri'nin Umman'da bir araya gelerek bir toplantı gerçekleştirdikleri ve İran'ın e, şey yapması karşılığında e, proxy kuvvetler olarak kabul edilen İran, e, Lübnan Hizbullah'ı, Husiler ve diğer e, İran destekli kuvvetlere e, eğer e, destek vermezseniz biz de sizin e, blokeli e, Amerika'daki paralarınızı serbest bırakırız, ambargolarınızı gevşetiriz ve e, nükleer çalışmalarınıza zımnen göz yumarız diye Biden hükümetinin e, bir e, İran'la görüşmesi olduğu çeşitli uluslararası e, basına sızmıştı. Buradan hareketle İran, Hizbullah'a, Husilere ve diğer proxy kuvvetlere desteklerini kesme cihetine gittiği biliniyor. E, bu nedenle Hizbullah e, konusunda e, İsrail'in e, o coğrafyaya, yani Lübnan'ın güney bölgesinde özellikle yine saldırılarını e, yoğunlaştırırken beraber önceki kadar, İran destekli olduğu kadar Hizbullah'ın kuvvetli olamayacağından varsayarak farklı bir politika uyguladığını, orayı arındırma cihetine gideceğini söyleyebiliriz. İran enteresan bir ülke. E, bir yandan İsrail ile e, düşman e, pozisyonuyla söylemler gerçekleştirirken e, mesela P Y D, Y P G dediğimiz şimdiki S D G olan kuvvetle hem İsrail hem İran birlikte desteklemektedirler. Yani İran çıkarı neredeyse kendi planlarına göre birlikte e, her e, unsurla, her ülkeyle işbirliği yapabilecek bir e, Pers kültüründen gelen bir politika uygulayan bir sistem var İran'da. E, Lübnan Hizbullah'a da İran desteği gelmediği müddetçe uzun vadede dayanma imkan ve kabiliyetinin maalesef olamayacağını söyleyebiliriz e, onlar açısından. E, şimdi Suriye'de de yönetim değişti. Suriye'de de İran destekli Esad rejimi çıkartıldı. E, işte Esad rejiminden kalıp da e, teslim olmayanların da e, Lazkiye kırsalında e, çatışmalarla mevcut Suriye yönetimi askerleriyle e, orada bir mezhepsel çatışma e, cihetine gitmeye çalıştığını da burada bir cümleyle söyleyelim ki bunu da İran maalesef destekliyor oradaki Suriye'deki mezhepsel yapılan, biraz önceki e, oturumda söylediğim işte bu coğrafyanın etnik, demografik ve mezhepsel yapılarındaki kırılganlıkları İran kendi lehine olacak şekilde orada kan gövdeye götürse bile kullanabilecek bir yapıya sahip ki İran e, mollaları geçtiğimiz ay e, Suriye'deki kendine yakın hissettiği e, yapıyı, mezhepsel yapıyı e, mevcut yönetime, Eşara yönetimine e, karşı ayaklanmaya çağır, çağıran e, sözleri de, sözleri de burada hatırlayalım. Dolayısıyla e, Suriye'den de Hizbullah'a, e, Bir yardım gelme imkan ve kabiliyetleri oldukça kısıtlı, neredeyse yok denecek pozisyona geldi. Uzun vadede Lübnan Hizbullah'ın İsrail ile çok fazla bir mücadele etmesi imkan ve kabiliyetleri zayıflamış oldu.
Hı hı.
Ee, kara olaraktan oraya İran, İsrail girerse, Hizbullah'a karşı bir kara operasyonu yaparsa, Hizbullah'ın tecrübelerinden dolayı İsrail'e rahatlıkla e, yani o e, hava saldırılarına göre e, karşı koyabilecek yapılanmaları var. Ancak e, İsrail buraya hava saldırıları ve uzaktan topçu atışlarıyla e, araziyi döverek orada Hizbullah'ı e, sivil halkı da gözetmeksizin çocuk, çoluk çocuk kadın demeden e, yerleşim birimlerini de meskun mahal demeden bombalayan bir İsrail görmekteyiz. Bu da Hizbullah'ın elini kolunu bağlamakta. Mevcut Lübnan yönetimi de yeteri kadar e, İran e, İsrail'e cevap verememekte. Yine iş e, işte e, burada elli yedi tane İslam İşbirliği Teşkilatı üyesinin e, zımnen sessiz kalması, zımnen İsrail'in e, bu coğrafyada komşu ülkelere rahatlıkla saldırılar yapabilmesini, Suriye topraklarında hala işgal e, ve işgallerini genişletmesine olanak vermekte. Yani biraz e, Türkiye'yi vareste tutarak e, çuvaldızı kendimize batırmamız, iğneyi kendimize batırıp çuvaldızı başkasına batırma cihetine gitmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz her şey dönüyor dolaşıyor birlik ve beraberliğe, ortak karar almaya. E, hala ben şu anda bir yandan e, tarama yapıyorum. İslam İşbirliği Teşkilatı üyelerinden kınama bile olsa geldiğini görmedim.
Evet.
Bilmiyorum size, siz görebildiniz mi? Yani bir kınama bile gelmiyor.
Ne yazık ki.
Bırakın karar, ortak karar almayı ve İsrail burada e, değneksiz, e, çobansız köyde e, gezer gibi geziyor.
Hı hı hı.
E, burada şeye bakmak lazım hocam. Bir de e, İsrail-İran düşmanlığının çok da inandırıcı olmadığını söyleyenlerden birisiyim ben. Bunu yazılarımda ve programlarda dile getiriyorum. İsrail-İran düşmanlığı e, esasında e, görünmeyen, e, zahiren düşmanlık, batinen görünmeyen şekilde birlikte hareket ederek Orta Doğu'da e, kendi iç kamuoylarını, e, işte Şii hilalindeki İran'a yakın grupları İran, İsrail düşmanlığıyla dizayn edebilmekte, kontrol altında tutmaya çalışmakta. İsrail'de Yahudi nüfus dediğimiz dünyadaki küresel nizamı İsrail düşmanlığıyla manipüle edebilmekte.
Peki.
E, bakın e, Amerika Birleşik Devletleri İran'ı vuracak mı, vurur mu soruları son günlerde akla gelmekte.
Evet, evet.
E, yakın zamanda bir İsra- İran-Amerika savaşı ya da saldırısı olacağını ben e, beklemiyorum şahsen. Çünkü Basra Körfezi dünyanın en önemli petrol jeopolitiğinin, doğalgaz jeopolitiğinin olduğu bir bölge.
Hı hı hı.
Irak, İran sekiz yıl savaştı ama Babül Mende, e, şey, e, Hürmüz Boğazı kapatılmadı bakın.
Evet.
Oradan eğer İran Hürmüz Boğazı'nı kapatırsa küresel nizamı üstüne şimşek gibi çeker, paratoner olarak o şimşekleri üstüne çeker ve yönetimi allak bullak edilir. Onun da demografik yapısı sıkıntılı biliyorsunuz.
Peki. Hı hı, evet. Peki.
Dolayısıyla e, burada İsrail-İran, e, İran-Amerika düşmanlığı manipüle ediliyor. Bence çok da büyük bir düşmanlık olduğunu e, iddia etmiyorum. E, hatta olmadığını söyleyenlerdenim. Ancak şu var, e, İngiltere kaynaklı bir plan vardı ama bu İngiltere kaynaklı plan şu son zamanda Amerika'ya havale edilmiş ya da Amerika tarafından üstlenilmiş durumda. iki bin yirmi dokuza kadar İran'da e, yönetimin değiştirilerek e, mevcut Molla yönetiminin yerine Şah Rıza soyundan gelen bir oğlu ya da torununu getirerek orada tekrar kendilerine hizmet edecek bir e, yapıyı, yeni bir yönetimi tekrar şahlığı ihdas ederek getirmek üstüne bir planlar var.
Peki. Peki, peki İsmail Bey.
Yani olursa bu olur ama doğrudan Amerika, İsrail, e, İran'la doğrudan bir savaşı göze almazlar. Çünkü küresel nizam ve petrol ve doğalgaz enerji jeopolitiği buna müsaade etmez.
Hı hı hı.
E, bunu söyleyebiliriz. Burada e, Gazze, Gazze'deki sorunun bir an önce çözülmesi için de en azından bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarının tanımlandığı bir e, Filistin e, oluşturulabilirse, ki bu daha önce defalarca gündeme getirildi e, ve e, ancak bir türlü e, şeye getirilmedi, e, uygulamaya getirilmedi.
Peki toparlayalım İsmail Bey.
Buradaki en büyük e, suçlulardan bir tanesi de Mahmud Abbas'tır. Mahmud Abbas da oldukça sessiz kalıyor yaşananlara. O da e, kendi yönetimini, Batı Şeria'daki e, kukla yönetimini herhalde e, devam ettirmek mi istiyor? Artık e, fazla da sert sözler söylemek istemiyorum maalesef. E, orada Gazze şeridinde kan gövdeye götürüyor. Mahmud Abbas'tan da ses çıkmıyor. Biz İslam İşbirliği Teşkilatı üyelerine atıf yapıyoruz ama Mahmud Abbas'tan da yeterli kadar ses çıktığını görmüyoruz.
Peki İbrahim Bey çok teşekkürler. İsmail Bey çok teşekkürler değerli katkılarınızdan dolayı.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.